Evet sevgili arkadaşlar, değerli dostlar. Bugün kandil. Ve ben bugün bir video çekmek istediğim için bu videoyu şimdi sizlerle çekiyorum. Değerli arkadaşlar, hayatınızda birçok noktaya ulaşmanız alanında hayaller kurabilirsiniz. Veya birçok şey isteyebilirsiniz. Benim iyi arabam olsun, benim iyi bir evim olsun, benim iyi bir ailem olsun, benim iyi bir çocuğum olsun, benim işte ileride çok zengin olayım, büyük topluluklara hitap edeyim, sahnelere çıkayım tarzında idealleriniz, hayalleriniz vardır. Eğer bunlara imkansız gözüyle bakıyorsanız ben size söyleyeyim, imkansız değil ama zor. İşte o zorluğu aşacak nokta neresi biliyor musunuz? Bu noktalara elinde sonunda ulaşabilirsiniz. Ama şunu hiçbir zaman unutmayın. Hainlik yaparak, <clears throat> birilerinin başarısını kıskanarak, birilerinin başarısına gölge düşürerek, birilerinin başarısını çekemeyerek buna ulaşamazsınız. Eğer siz böyle olursanız başkaları da sizin hakkınızda böyle düşünür ve gideceğiniz yol oldukça zorlaşır değerli kardeşlerim. O yüzden bir başarı elde etmek istiyorsanız yapmanız gereken çok iyi bir şey var veya ben size şöyle bir tavsiye vereyim. Bir yerlere gelmiş insanların hepsi olmasa da bir bölümü yüreğinin ekmeğini yer. Bir bölümü kalbinin ekmeğini yer. Bir bölümü iyi niyetinin ekmeği yer. Çünkü Allah bir insana bakar. Bu insanda hainlik var mıdır, yok mudur? Sizin niyetiniz hainlikse elinde sonunda hainliği bulursunuz. Ama sizin niyetiniz halis, sizin niyetiniz hayırlı, sizin niyetiniz gerçekten güzelse elinde sonunda siz de güzeli bulur, elinde sonunda istediğiniz noktaya ulaşırsınız. Ne kadar verirseniz o kadar geri dönüş olur. Ne kadar yedirirseniz o kadar tok olursunuz. Bu duygu düşüncelerle fazla konuşamıyorum, boğazım tahriş çünkü. Kandilinizi en içten dileklerimle kutluyorum. Yüce Allah bizleri iyilerle karşılaştırsın. Yüce Allah bizleri kötülerden uzak eylesin. Yüce Allah bizleri yediği kaba tükürmeyen pisliklerden uzak eylesin. Yüce Allah bizi doğru insanlarla haşreylesin diyorum. Ve bu Mevlid kandilinde de günahlarımızı affeylesin diyorum. Ve değerli kardeşlerim, kandilinizi kutluyorum. Hayırlı akşamlar.